Paylaştılar. Meltem Ferendeci Özgödek hanımefendi ile beraberim. Kendisi yönetim ve kariyer danışmanı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Fikri Şahane'nin diğer devlet büyüklerinin Atatürk'le ilgili paylaştığı şeyleri aslında dinleyince ne kadar büyük bir lider olduğunu anlıyoruz.
Gerçekten öyle. Bizim kabul ettiğimiz gibi bütün dünya kabul etmiş.
Kesinlikle. Evet.
Ve bütün dünya kabul ederken sadece duygusal açıdan değil, yani bir ülkenin bağımsızlığında oynadığı rolden değil, gerçek bir stratejist olduğu için, gerçekten örnek olduğu için ve bugün bile kullanılabilecek çağlar üstü fikirleri olduğu için ayrı bir yere konmuş.
Hı hı. Evet.
Yani siyasi kimliğini bir tarafa bırakırsak eğer, dünyada bilmiyorum onun gibi kaç tane daha bu denli takip edilen lider vardır.
Hı hı.
Hani biz meslek icabı mutlaka seviyoruz, takip ediyoruz ama dünyada da görüyoruz ki gerçekten ayrı bir yeri var.
Evet.
Gurur duyucu bir durum bizim için.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
<laughs>
Kesinlikle öyle. Hocam bugün 10 Kasım 1938'den beri Atatürk'ün üzerine çok şeyler konuşuldu, çok şeyler söylendi. Sizde böyle herkesin az bildiği böyle ufak anekdotlar, ufak bilgiler varsa bugün onlardan konuşalım.
Tabii konuşalım, hatırlayalım hatta.
Evet.
Çünkü çocukluğumuzdan beri hep Atatürk anlatılır.
Evet.
Mesela aileyle ilgili bir anekdotla başlayayım ben, müsaade ederseniz.
Lütfen, lütfen.
Bütün aile Atatürk'e duyduğu saygıyı, sevgiyi her zaman dile getirir. Anneannem Atatürk öldüğünde ilkokulda okuyormuş İstanbul'da.
Hı hı.
Ve işte ziyaretine gitmişler Dolmabahçe'de ve onu çok etkilemiş. Annem doğduğunda anneme ninni söylememiş. 10. yıl marşıyla ninni olarak 10. yıl marşını söylemiş. Ve annem büyürken böyle bir melodiyle büyümüş. Annem öğretmen.
Hı hı.
Biz de onun devamı olan nesil olarak bununla büyüdük. Yani öyle büyük bir sevgiyle, öyle büyük bir şeyle geçmiş ki bu topraklardan hala onun devamını görebiliyoruz.
Evet.
Böyle bir ilginç anekdot var aile içinde de bizim için.
Kesinlikle. Ne kadar güzel.
<laughs> Evet, bizim için çok mutluluk verici bir şey.
Ne mutlu size. Evet.
1953 yılında babam Etnografya Müzesi'ne Atatürk'ün naaşını taşıyan Harp Okulu grubunun içerisindeki subaylardan, Harp Okulu öğrencilerinden birisi. O da ayrı bir şereftir.
Ne kadar güzel. Kendi mesleğiniz haricinde de bunların içeriğini biliyor olmanız size bilginize bilgi katıyordur.
Ailede böyle bir <laughs> evet. Evet.
Ne kadar güzel.
Evet ve araştırırken insan tabii duygusal olduğumuz için sevgimiz büyük, tarafsız olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Fakat gerçekten yönetim ve kariyeri ders olarak anlatırken inanın neredeyse her konunun, her başlığın altına Atatürk'le ilgili bir örnek koymanız mümkün. Hatta bugün bazı şeyler yeni gibi gelir. Mesela işte globalleşme sonradan mı çıktı acaba veya işte mülakatlarda niye bu sorular soruluyor?
Evet. Hı hı.
Ta o zamandan Atatürk'ün hayatından bununla ilgili doğru örnekler vermek mümkün. Ve ben bugün biraz birkaç tanesini sizinle paylaşacağım.
Ne kadar güzel. Lütfen hiç vakit kaybetmeyelim hocam.
<laughs>
Birkaç tanesinden hemen başlayalım.
Ben çok merak ediyorum.
Başlayalım. Ben mesela şöyle ilginç bir şey buldum. Atatürk'ü sadece biz değil, bizim dışımızdaki güçlü kalemler de anlatıyor. İşte Lord Kinross gibi, Andrew Mango gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlatırlarken de Atatürk'ü onların hayatındaki anekdotlardan da bahsediyorlar.
Hı hı.
Benim mesela Andrew Mango ile ilgili size birkaç paylaşımım olsun.
Lütfen.
Şöyle müsaade ederseniz not almıştım.
Tabii tabii. Tabii buyurun.
Şimdi o zaman sosyal medya yok.
Hı hı.
Bir yönetici, önemli bir isim, bir yerde bir şey yaptığı zaman anında yayılmıyor.
Hı hı.
Şimdi öyle bir dönem düşünelim. Bir şehirde olan bir şey öbür şehre gidene kadar günler, aylar, haftalar geçiyor. Hem savaş zamanı ayrı bir zor, savaştan çıkıldıktan sonra ayrı bir zor.
Hı hı.
Fakat Atatürk'ün çok stratejist bir tavrını görüyoruz. Gittiği şehirlerde, şehirlerin özelliklerine göre başlatacağı şeylere karar veriyor. Bunu önceden planlıyor ve insancıl bir lider Atatürk, İnsan odaklı bir lider.
Hı hı.
Şimdi bu yeni bir kavramdır sanki. Yeni firmalarda hep bu kullanılır.
Hı hı.
İnsan odaklılık işte vesaire. Atatürk insan odaklı bir lider ve o şehre yaptığı konuşmalarda hem şehrin ruhunu yukarı kaldırıyor hem de öyle şeyler bahsediyor ki o tarihe geçiyor. Yani nerede ne konuşacağını bilerek konuşuyor.
Hı hı.
Ve ona göre de aldığı yanıtlarla şehrin ruhunu okşuyor. İnsanları peşinden sürükleyebilen bir hal alıyor. Bir daha o şehre ne zaman gider belli değil.
Hı hı.
Koskoca bir ülke yeniden yapılanıyor. Savaş deseniz zaten o zamanlar ayrı bir sıkıntı.
Evet.
Fakat bu bilinçle hareket ettiği için farklı ve dikkat ederseniz İstanbul'da kalmayıp Anadolu'ya geçmesi bile başlı başına bir strateji.
Evet.
Arkasından takipçilerini getirecek. Şimdi bu Kırşehir ziyareti için anlatılır. Farklı medyalarda da, farklı mecralarda da başka şekilde anlatılır ama hikayenin kendisi çok orijinal. Hani Namık Kemal'in vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini, yani kara bahtlı annesini diye Andrew Mango'nun da yazdığı bu dizelere Atatürk diyor ki başka bir Kemal olarak ben geliyorum ve bunun karşılığında size bu vatanı kurtarmayı söylüyorum ve bunu da başka bir dizeyle söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki vatanın bağrına düşman dayasa da hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Yukarı kaldırıyor.
Evet.
Yukarı kaldırıyor ve halk bunu paylaştığı için özellikle gençler ve kadınlar bunun heyecanını Atatürk'le birlikte yaşıyor.
Hı hı.
Ama bu, dikkat edin, rastgele yapılan bir şey değil. Hani böyle ne yapayım bugün işte şöyle yapayım, hani dün gece yattım bugün sabah kalkayım yapayım gibi değil.
Araştırmayla.
Mutlaka araştırarak. Nitekim meşhur şapka devrimindeki hikayeyi çoğumuz biliriz. Hani gittiği yerde Kastamonu'da, çünkü o yerde ilk defa görecekler onu.
Burada da yine geçiyor. İlk defa karşısına çıkacağı toplulukta zaten Atatürk'e saygı duyuyor. Ne deseler yapacaklar. Artık o kadar büyük bir saygı oluşmuş ki. O zaman diyor farklılıkların adımını beni ilk görecekleri yerde atayım ve şapka devrimiyle ilgili söylemini ve ilk adımını da öyle atıyor.
Hı hı.
Ve kafalarında o portreyle yer alıyor. Atatürk'ün o portresi yer alıyor kafalarında.
Evet. Ne kadar güzel.
Sonra işte Nutuk, mesela Atatürk'ün nutkunu şunun için okumamız lazım. Kendi savunması aslında. Yaptığı her şeyi nutkun içinde stratejilerini ve aralarda bakıyorsunuz hakikaten enteresan, bazen çok sert kararlar almış ama iki şeyden taviz vermemiş: halkını sevmekten ve özgürlükten.
Bütün stratejilerin, evet. Evet.
Bundan taviz vermediği için de hep sistemi bunun üzerine kurmuş. Yine yabancı literatürde Atatürk'ten bahsedilirken hep şey diye bahsedilir: ahlaklı lider, iyi lider.
Hı hı.
Bugün benim bir konum etik. Etik üzerine çalışıyorum ben.
Hı hı.
Kurumların etik değerlerinin tanımlanmasıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bugün benim şimdi yeniymiş gibi anlattığım pek çok şey Atatürk'ün karakteri olarak bizim tarihimizde yer alıyor.
Evet.
Onu bile tek başına alıp kullanmak apayrı bir yer diyebiliriz, düşünebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle hocam. Peki hocam sadece siz yine arada bakın, mutlaka o arada bir tane daha alalım hocam, böyle güzel bir hikaye.
Orijinal şeylerimiz var yine, bakalım şimdi. Evet, şunu söyleyeyim.
Şunu merak ediyorum. Atatürk bu kadar şey başardı, bu kadar şey yaptı ama bunu sadece bir cesaretle yapmadı. Yani sizin dediğiniz gibi araştırmayı çok iyi bildi. Dönemin koşullarında araştırmayı çok iyi bildi.
Doğru. Aynen öyle. O imkansızlıklarda.
Yani sadece cesaret değil, değil mi hocam? Neler vardı bunların içinde?
Ya cesaret güzel bir şey.
Hı hı.
Hatta gözü kara yapar insanı ama sonuca ulaştıramaz. Bu kumar oynanacak bir şey değil.
Evet.
Ülkenin özgürlüğüyle ilgili adım atıyorsunuz. Sadece cesur olmanız belki size bir iki savaş kazandırır.
Hı hı.
Bütün bir ülkeyi, ülkenin tarihini kazanmak için başka bir şey <laughs> yapmanız lazım.
Evet. Aynen öyle.
Biraz daha vizyoner olmanız lazım. Şimdi mesela Atatürk bugün çok kullanılan global görüşlü bir lider. Yani mesela küreselleşme ne zaman başlamış? Atatürk'ün döneminde değil. O zamanki yöneticilere bakıyoruz, son derece sert, diktatör yöneticiler hatta. İki savaş arasında yaşadı Atatürk. Komşularımıza bakıyoruz. Komşularımız da öyle çok hani örnek alınacak bir şeyle gözükmüyorlar gözümüze.
Evet. Hı hı.
Ama Atatürk global düşünebilmiş. Bugün benimsediğimiz, bugün kullanılan pek çok şey yapmış. Mesela ne diyor? Ulusların hakları vardır diyor. Sadece biz değiliz diyor. Bütün uluslar, yurtta barış, dünyada barış diyor. Ve bunu söylerken mesela bir sistem kurulurken uluslararası hukukun gerekleri yapılsın diyor. Yani sadece beni düşünün, benim ülkemi düşünün, benden başkası tufan gibi bir söylem yapmıyor. Ki yapabilir.
Hak yerini bulsun diyor.
O zaman çok diktatör var.
O dönemlere baktığınızda, ama öyle demiyor.
Evet.
O diyor ki benim yaşayacağım topraklarım ayrı ama ben herkese saygı duyacağım. Nitekim Atatürk savaştı, kazandı. Savaşı kazandığı ülkeler, ki yüzünü o tarafa dönmüştü, batıya, ona en çok saygı duyan ülkelerdir.
Hı hı.
Şimdi bugünden bir örnek vereyim. Bu kadar savaş var. İki savaşan ülke daha sonra birbirine liderlerinin saygı duyduğu hiç görülmüş mü? Böyle bir şey hiç görüyor muyuz hayatımızda?
Görmedim. Aha. Hayır.
Ama o zamana bakıyoruz, işte biraz önce dinledik Fransa'dan, İngiltere'den. Onlar bizim savaştığımız ülkelerdi.
Doğru.
Ama hakkını teslim ediyorlar. Demek ki global düşünen, ona göre hareket eden ama tabii aynı zamanda karizmatik, sözünü dinleten, bir ağırlığı olan, onun için de bilgisi olan. Hayatta en önemli ağırlık bilgidir.
Kesinlikle.
Bilginin farkına varan ve bunu söyleyen, hani hiçbir şey yapmayın ama ilme, akla önem verin diyor. Ve bütün yabancı eserlerde mutlaka bunun altı çiziliyor. Atatürk ilim ve akıl için çaba sarf eden bir liderdi diye. Böyle bir farklılığı var. Yani cesaretin ötesinde uluslararası global düşünen bir şeyi var.
Kesinlikle.
İkincisi vizyoner.
Hı hı.
Yani savaşı mesela İstanbul'da kalayım ben, her şeyi buradan yöneteyim de diyebilirdi. İmkanı da vardı, öyle değil mi?
Evet.
Zaten o toprakların adamı, okumuş etmiş.
Aynen öyle.
Hayır, Anadolu'ya geçecek. Bu bir strateji işte.
Kesinlikle.
Çünkü Anadolu'yla birlikte mücadele verecek. Arkasında takipçileri halk.
Yani şey bile aslında bir detay değil mi hocam? Yani şapkayı Kastamonu'da giymesi, işte alfabeyi başka bir yerde öne sürmesi.
Tabii, tabii, tabii. Aynen.
Ya bunların hepsi aslında bir strateji.
Şimdi ben çocukken şey sanardım. Allah Allah, hep böyle eski alfabeyle yazılmış. Birdenbire eline tebeşiri alınca, bizim zamanımızda da vardı tebeşir, ben ilkokulda okurken.
Hı hı. Evet. Ben de yetiştim hocam. Ben de son zamanlarına <laughs> yetiştim.
Yetiştiniz mi siz? Çok gençsiniz. İşte o alıp Allah Allah derdim. Birdenbire nasıl, hani hele ilkokuldayken alfabeyi öğrenmek, yani okumak yazmak çok kolay olmadığı için Atatürk iyice böyle gözümde büyümüştü. Nasıl yapmış, ben kaç zamandır öğrenemiyorum. A'yı B'yi C'yi o nasıl öğrenmiş filan diye böyle heyecan.
Onun bir kara tahtanın önünde bir resmi vardır ya hocam.
Evet, hani böyle şık yazısı şöyle yapar filan.
Böyle F harfini yapmıştır böyle el yazısıyla falan.
Atatürk yazısı zaten şık.
Evet.
Şimdi sonra bakıyorsunuz bu stratejinin öncesi var.
Hı hı.
Önceden kendini yetiştirmiş. Yani savaşırken onca yokluğun içinde 3000-4000 kitaplık bir kütüphaneye sahip.
Evet ya.
Okumak, yeni dil öğrenmek için mücadele vermiş.
Evet.
Hani hepimiz için söyleyelim, burada gençler çoğunlukta. Aynı anda kaç iş yapabilirsiniz ve kaçıncıya geçtiğinizde şikayet etmeye başlarsınız.
Doğru.
O ama kaç iş yapmış, bir yandan da işte alfabeyi incelemiş, bizim dilimizi incelemiş. Yani ona hani bugün yatayım yarın bugün bir değişiklik yapsam, yapsam ne yapsam ne yapsam, bir alfabe mi yazsam dememiş.
Bugün şapkayı çıkarayım dememiş yani.
Bugün şapka yapayım yarın alfabeyi çıkarayım dememiş.
Evet.
Onun öncesine hazırlanmış ve o zarafetle, hani ne dedim?
Başka bir mecra yok, başka bir medya yok, televizyon yok, doğru düzgün bir şey yok.
Hı hı.
Oradaki o zarif yazısıyla, o hareketle bugün bile örnek vereceğimiz bir görüntü olmuş.
Kesinlikle.
Demek ki o strateji onu farklı kılıyor işte. Yani hani cesaret evet ama aynı zamanda iyi bir stratejist, vizyoner, karizmatik, geleceği gören, demokratik ve global.
Hı hı. Kesinlikle.
Hani global olması bir kere çok enteresan.
Kesinlikle.
O zamanlar pek uymuyor çünkü hani küreselleşme filan sonradan çıkıyor gibi gözüküyor.
Kesinlikle. Peki bu Atatürk'ün kültürü ve tam bağımsızlığı stratejisiyle ilgili, hani bu hep söylüyoruz ya, tam bağımsızlık, özgürlük dediğimiz stratejiyle ilgili bir kısa bir sizden dinleyelim hocam.
Görüş alalım diyorsunuz.
Evet, lütfen.
Aman ne güzel, büyük bir şeref benim için. Tam bağımsızlık ve çünkü şöyle bir şey var. Atatürk bütün yaptığı mücadele özgürlük için.
Hı hı.
Şimdi biz bir iş yaparken, ben danışmanım aynı zamanda, şirketlere diyoruz ki ayakta kalabilmek için mutlaka vizyonunuzu, misyonunuzu belirleyin ve gerçekten doğru amaçlarınız olsun.
Hı hı.
İkide bir bu amaçlardan sapmayın ki kurumsal yapınız olsun.
Hı hı.
Bunu böyle bir kurum için söylüyoruz, başlangıç cümlesi.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi Atatürk şöyle yapıyor. Diyor ki baştan vizyonu belli. Zaten vizyoner. Misyon olarak da diyor ki benim ülkem özgür, tam bağımsız ve kendine yaraşır bir yönetim biçimiyle yönetilecek. Buna karar veriyor ama buna karar verirken günün şartlarını, civardaki olayları ve zayıf ve güçlü yanlarını analiz ediyor.
Hı hı.
Bizim şimdiki tabirimizle durum analizi yapıyor.
Evet.
Durumu analiz ettikten sonra tamam diyor, bu ülke için ben demokrasiyi, sonra cumhuriyeti planlıyorum ve bunun için tam bağımsızlık için topyekün mücadeleye başlıyorum diyor. Bundan da hiç taviz vermiyor. İşte bu sürdürülebilir kurumsal yapının temelidir.
Hı hı.
Herhangi bir firma hiçbir şey yapmayıp sadece bu fikirden hareket etse bugün bayağı önemli bir adım atmış olur. O nedenle böyle bir şeyi var.
Çok teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için.
Rica ederim.
Bunları sizden dinlemek, sizin gibi hani kökeninde böyle bir şey olan bir aileden gelen bir hocamızdan bunları dinlemek bizim için de çok büyük bir şerefti.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Ayağınıza sağlık. İnşallah ilerleyen programlarda tekrar bir araya geliriz.